Evet, böyle simgesel bir durumla verilmiş bir soru. Bu sorular çok geliyor arkadaşlar. Böyle bir çizgi gördüğünüz zaman x'e eşit veya x'ten küçük en büyük asal sayı. O zaman bir asal sayıları bir kenara yazalım arkadaşlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on beş asal sayı değildir. on yedi ve on dokuzdur. O zaman e, ikiden sırasıyla dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bunların da şöyle simgeleri var arkadaşlar. Bu simgelere karşılık gelen değerleri bulacağız şimdi. Bunları şöyle ifade edelim. Esasında böyle ayrıntılı yazıyoruz ama bunların tabii ki pratik yöntemleri var. Bu ayrıntıyı öğrendikten sonra kendiniz pratikleri oluşturmaya çalışın. iki veya ikiden küçük en büyük asal sayı zaten iki asal sayıdır. Sonucu ikidir. üç veya üçten küçük en büyük asal sayı nedir? Veya dediğimiz için üç eğer asal sayıysa üçü yazacağız zaten en büyük asal. dörtten küçük en büyük asal sayı beştir. beşten küçük beşe eşit olduğu için beştir. altıya eşit altıdan küçük beştir. Bu yedidir. sekizden küçük en büyük asal sayı yedidir. dokuza eşit dokuzdan küçük yedidir. Buralar yedidir. on bire eşitse on bir zaten asal sayı on bir yazdık. on ikiden küçük en büyük asal sayı on bir. on üçe on üç zaten asal sayı on üç yazarız. on dörtten küçük en büyük asal sayı on üçtür. on beşten küçük on üçtür. on altıdan küçük on üçtür. on yedi zaten asal sayıdır. on yedidir. on sekizden küçük en büyük asal sayı on yedi. on dokuz zaten asal sayıdır. on dokuzdur. yirmiden küçük en büyük asal sayı da evet on dokuzdur. Bu toplam nedir? Eşit veya x'ten küçük asal sayıların sayısı. Evet, asal sayıların sayısı. Biz en büyüklerini bir yazdık arkadaşlar. Bir kere en büyük asal sayı ikidir. iki ve ikiden küçük asal sayılar bir tanedir. Zaten iki vardır. üç ve üçten küçük asal sayılar, üç ve üçten küçük asal sayılar iki tanedir. Aynı şekilde üç ve üçten küçük asal sayılar iki tane. beş ve beşten küçükler üç tane. Evet, beş ve beşten küçükler üç tane. yedi ve yediden küçükler, bakın yedi dahil yediden küçükler dört tane. Bunların hepsi dörder tane. Evet, on bire geldiğinde on bir de dahil olduğu için bunlar beşer tane. on üçe geldiğimiz için on üç ve on üçten küçükler bir, iki, üç, dört, beş, altışar tane. altı, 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 altı. on yedi ve on yediden küçükler yedişer tane. on dokuz ve on dokuzdan küçükler de sekizer tane. Bunların toplamı nedir deniliyor arkadaşlar yirmiye kadar. Bakın öncelikle birden bir, iki tane iki var. ikinin karesi. iki tane üç var. üçün karesi. Şey pardon. bir artı iki ile ikinin toplamı dört. üç ile üçün toplamı altı. dört tane dördün toplamı on altı. iki tane beşin toplamı on.
dört tane altının toplamı yirmi dört. iki tane yedinin toplamı on dört. iki tane sekizin toplamı on altı. Bunları toplayacağız. on altı, on dört daha otuz. Evet, yirmi dört, on altı daha, bu da kırk, on da burada elli. altı, dört daha on bir daha on bir. elli, otuz daha seksen. bir daha, burada bir yanlış toplama yaptık. yirmi dört, on altı daha kırk, on daha elli. on dört, on altı daha otuz. elli, otuz daha seksen, on bir daha doksan birdir. Cevap A şıkkıdır.